Yüce Rabbimiz Araf 7. ve 4. ayetinde mealen şöyle buyurmuştur. Biz birçok kenti helak ettik. Onlar gündüz istirahat halindeyken veya gece uykusundayken azabımız başlarına ansızın çöküverdi. Dünya işlerine o kadar aldanmışız ki önümüzdeki apaçık delilleri bile göremez hale gelmişiz. Vafu anna vaghfir lena verhamna ente mevlana. Allah'ım bizi affet, bize acı, bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Vefat eden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Enkaz altında olan kardeşlerimize tez zamanda ailesine, sevdiklerine sağ salim ulaşmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Rabbim bir daha böyle bir felaketi bizlere yaşatmasın. Allahümme amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var?